İnsanlardan önce var olan gelişmiş medeniyet. Amerikalı Profesör Charles Hapgood, bin dokuz yüz elli üç yılında insanların dünyaya gelmesinden çok önce başka bir gelişmiş medeniyetin var olduğunu öne süren bir makale yayınladı. Bu fikir tamamen inanılmaz görünüyordu. Ancak daha sonra C I A, Charles'ın çalışmalarının bazı kısımlarını gizli hale getirdi. Akla mantığa sığmayan bir şeyi istihbarat teşkilatları neden saklasın ki, değil mi? Yoksa bilim insanının spekülasyonlarının aslında saf gerçek olmasından mı korkuyorlardı? Gezegenimiz dört nokta iki milyar yıldan fazla bir süredir varlığını sürdürüyor. Oysaki Homo sapiens türü yalnızca üç yüz bin yıl önce ortaya çıktı. Bu kadar uzun bir zaman diliminde dünyanın bizden başka birine ev sahipliği yapmadığını gerçekten düşünüyor muyuz? Bu alandaki son keşifler bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamanıza neden olacak. Bu videoda tarih öncesi canlıların gerçek I Q'sunu, mantarların nükleer bir kıyametten nasıl sağ çıkabileceğini ve en önemlisi de insanlığın ortaya çıkmasından milyonlarca yıl önce dünyada başka bir medeniyetin var olup olmadığını ele alacağız. Hadi başlayalım. Tarihimizde bilim insanlarının genel terimlerle tartışmayı tercih ettiği birçok boşluk vardır. Bu paradokslardan biri de piramitlerin inşasıdır. Araştırmacılar, o dönemdeki insanların yalnızca ilkel toplayıcılıkla meşgul olduklarında ısrar ediyorlar. Peki bu anıtsal yapıları kim inşa etti? Bu, Meksika'da bulunan Chichen Itza piramidi. Bu ise Mısır'daki Firavun Djoser'ın mezarı. Ve bu Kamboçya'da bulunan Koh Ker Tapınağı. İşin ilginç yanı ise hepsinin aynı ilkeye göre fakat tamamen farklı zamanlarda inşa edilmiş olması. Bu anıtlar arasındaki bazı benzerlikler insanlık tarihinin bütününe dair şüphe uyandırıyor. Örneğin duvarlarındaki taşlar o kadar mükemmel bir şekilde bir araya getirilmiş ki aralarına bir insan saçı bile giremiyor. Hem de hiçbir bağlayıcı harç kullanılmadan. Benzer bir duvar yapısı Peru'daki Cusco şehri yakınlarında, Yunanistan'da, Japonya'da ve hatta Paskalya Adası'nda da bulunmuştur. Unutmayın ki bu bölgelerin çoğu birbirinden geniş okyanuslarla ayrılmış durumda. Bu yapılar o dönemin insanlarından çok daha ileri bir kültür tarafından inşa edilmiş gibi görünüyor. Elbette böyle bir teori şu anda bir fantezi gibi gelebilir fakat aramaya başlamayı bile düşünmediysek eski bir medeniyetin izlerini nasıl keşfedebiliriz? En azından Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nde önde gelen bir astronom olan Jason Wright bu görüşü paylaşıyor.
Antik çağın en gizemli fenomenlerinden bazılarının hala Indus Vadisi medeniyetinin inanılmaz teknolojik başarıları olduğu düşünülmektedir. Kaşif Charles Mason, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında günümüz Pakistan'ın topraklarında modern mimarları bile hayrete düşürecek bir şehir olan Harappa'nın kalıntılarına rastladı. Şehrin kent planlaması benzersizdi. Sokaklar kuzeyden güneye ve doğudan batıya tam olarak hizalanmıştı. Peki bu titiz düzenlemenin amacı neydi? Cevap, şehrin gelişmiş su yönetim sisteminde yatıyor. Arkeologların bulgularına bakılırsa bu tarih öncesi başkentin birçok sakini teknolojik özelliklere büyük özen göstererek kendi havuzlarını inşa ettirmişti. Antik dönem inşaatçıları bu havuzların su geçirmez olmasını sağlamak için tabanlarını reçine ile kaplamıştı. Taze su özel olarak hazırlanmış borular aracılığıyla akıyor ve gelişmiş bir drenaj sistemi atık suyu verimli bir şekilde uzaklaştırıyordu. Bu sırada diğer medeniyetler en basit barınakları bile inşa etmekte zorlanıyordu. Ancak böyle havuzları özel araçlar olmadan inşa etmek imkansız olurdu. İndus uygarlığının insanları dünyanın geri kalanından çok önce karmaşık demir aletleri nasıl kullanabileceklerini biliyor gibiydi. En ilginç olanı ise bilim insanlarının bu cesur teoriyi bin dokuz yüz otuz altıda tamamen farklı bir bölgede yapılan bulgulara dayanarak doğrulamayı başarmış olmasıydı. Mısır'ın Sakkara köyü yakınlarındaki kazılarda arkeologlar cenaze törenlerinde kullanılan devasa granit kutular olan sözde Serapeum'u ortaya çıkardılar. Mısır bilimciler bu kutuların milattan önce bin beş yüz ellilerle bin üç yüz yılları arasında on sekizinci hanedanlık döneminde yapıldığını iddia ettiler. Ancak o dönemde Mısırlılar neredeyse hiç metal alet kullanmıyordu. Peki bu granit kutuları mükemmel düz açılarla ve inanılmaz derecede düzgün ve ince duvarlarla nasıl yaptılar? Üstelik bu kutuların bazılarının duvarlarında bilim insanları gizemli işaretler ve garip oyuklar keşfettiler. Bir dakika. Buna benzer bir şeyi daha önce de görmedik mi? Aynı oyuklar modern matkaplar tarafından bırakılıyor. Acaba daha gelişmiş bir medeniyet, Antik Mısır toplumunun gelişimini karmaşık mekanize ekipmanlarla teşvik etmiş olabilir mi? Peki böylesine ilerlemiş bir kültür hakkında hala neden bu kadar az şey biliyoruz? Bir zamanlar dünyada gelişmiş bir medeniyetin var olduğuna dair neden başka önemli kanıtlar bulamadık? Bu sorunun cevabı astrofizikçi Adam Frank ve iklim bilimci Gavin Schmidt'te olabilir. Bu bilim insanları iki bin on yedi yılında bir gün aniden yok olsaydık medeniyetimizden geriye ne kalacağını hayal etmeye çalıştılar. Cevap bariz görünüyordu.
Devasa mega şehirler belki de sadece kalın bir yosun tabakasıyla kaplanmış şekilde insan olmadan da var olmaya devam ederdi. Ve eğer bizden önce başka bir medeniyet benzer yapılar inşa etmiş olsaydı, bunu şimdiye kadar kesinlikle keşfetmiş olurduk. Arkeolojik kazılar bize yardımcı olurdu. Ancak yüzyıllardır süren aramalara rağmen insanlar henüz tarih öncesine ait gökdelenler bulamadı. Bu durum böyle yapıların hiçbir zaman var olmadığı anlamına mı gelir? Yoksa her şeyin göründüğü kadar net olmadığı anlamına mı? Frank ve Schmidt'e göre şehirlerimiz sadece on bin yıl içinde dünyadan kaybolacak ve geriye rastgele dağılmış devasa kayalar bırakacak. Bu durum medeniyetimizin gelişimi hakkında pek bir şey söylemiyor, değil mi? Görünüşe göre en son kanıtları bulma konusunda bize yalnızca arkeoloji yardımcı olabilir. Ancak zaman geçtikçe izler yerin daha derinlerine iner ve nihayetinde toza dönüşür. Neandertallere dair bile çok az kanıt kaldı. Oysa onlar sadece on binlerce yıl önce yaşadılar. Peki ya biri gezegenimizde bundan çok daha önce bir toplum inşa etseydi? Muhtemelen plastikten bahsetmeye hazırsınız. Organik maddelere göre çok daha uzun sürede yok olur. Eğer bizden önce gerçekten gelişmiş bir medeniyet var olmuş olsaydı, kesinlikle böyle atıklar bırakırlardı. Ancak araştırmacı Alan Weisman, The World Without Us, Bizsiz Dünya adlı kitabında, insanların şu anda tüm faaliyetlerini durdurması durumunda plastik atıklarımızın büyük bir kısmının ultraviyole ışınlar ve bakteriler nedeniyle sadece yirmi bin yıl içinde bozulacağını iddia ediyor. Ve örneğin küresel bir felaket önceki medeniyeti yok etmiş olsaydı izleri daha da hızlı kaybolurdu. Hayatta kalan bazı bireyler başka bölgelere yerleşip bilgilerini farklı kültürlere aktarmış olabilir ve bu da Antik Mısır ve Indus medeniyetlerinin nasıl bu kadar ilerleme kaydettiğini açıklayabilir. Sorun günümüzde dünya yüzeyinin yalnızca yüzde üçünden daha azının yerleşim görmesiyle daha da karmaşık hale geliyor. Önceki medeniyet daha da küçük bir alanı kaplamış olabilir. Plastik benzeri atıklar bırakmış olsalar bile bugün bu atıkları bulmak koca bir plajda tek bir kum tanesini bulmaktan daha zordur. Bu yüzden bir milyar yıl önce bizimkine benzer bir toplum var olsaydı bugün bunun kanıtlarını bulmamız pek mümkün olmazdı. Peki eski varlıkların neden bize benzediğinden bu kadar eminiz? dört buçuk milyar yıl önce dünya henüz oluşum aşamasındayken iklim bugünkünden çok daha farklıydı. Gezegenimiz sürekli olarak göktaşı ve kuyruklu yıldız yağmuruna tutuluyordu ve atmosfer büyük ölçüde su buharı, karbondioksit, amonyak ve metandan oluşuyordu.
Bilinen hiçbir tür bu zorlu koşullarda hayatta kalamazdı. Belki de bu ortam farklı varlıklar için tamamen idealdi. Washington D C'deki NASA merkezinde Bilim Misyonu Direktörlüğü Başkanı olan Max Bernstein, böyle bir iklimde var olmuş bir medeniyetin bilinçli kristallerden oluşan bir ağ gibi görünebileceğini söylüyor. Sonuçta diğer varlıklar üreme ya da metabolizma gibi bildiğimiz temel özelliklerden yoksun olabilir. Yaşamın en temel işlevleri enerji biriktirme ve bilgiyi nesilden nesile aktarma yeteneği olarak kabul edilebilir. Ancak bu işlevler için kullanılan araçlar bambaşka olabilir. Bu durumda milyarlarca yıl önce bazı mineraller D N A moleküllerinin yardımı olmadan bir toplum geliştirmiş olabilir. Bir kristal büyüdüğünde yeni atomlar katman katman yüzeyine belirli bir sırayla yapışır ve küçük bir kristal tabaka koptuğunda bu özellikleri korur. Bu durum yeni bir organizmanın doğumuna oldukça benzemiyor mu? Üstelik böyle bir medeniyetten gerçekten hiçbir iz kalmazdı. Peki aramayı tamamen bırakmalı mıyız? Yoksa insanların tarih öncesi atalarını bulma şansı hala var mı? Gelişmiş bir medeniyet geride hiç kanıt bırakmamış olabilir mi? Adam Frank ve Gavin Schmidt hala bir şeyler aramamız gerektiğine inanıyorlar. Evet, fiziksel kanıtlar kısa ömürlü olabilir. Ancak gezegenimiz üzerindeki dolaylı etkilere ne demeli? Karmaşık yapılar ve mekanizmalar çoktan atomlarına ayrışmış olsa bile bu atomlar dünyanın kabuğunun bileşimini etkilemiş olabilir. Schmidt ve Frank, herhangi bir endüstriyel medeniyetin var olabilmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğunu ve bu kültür milyonlarca yıl önce evrimleşmiş olsa bile bunun geçerli olduğunu varsayıyor. Bu durum bizimkine benzer herhangi bir antik endüstriyel toplumun en azından gelişiminin ilk aşamalarında fosil yakıtlara büyük ölçüde bağımlı olacağı anlamına gelir. Sonuçta güneş panelleri ya da atık üretmeyen hidroelektrik santralleri inşa etmek için bu tür yapıları inşa edebilecek mekanizmaların önce kurulması gerekir. Bunun için de kesinlikle petrol, kömür ya da büyük miktarda odun gibi ek enerji kaynaklarına ihtiyaç duyardık. Böylesine enerji yoğun endüstriyel süreçler, özellikle de bunların atıkları, gezegenimizin derinliklerinde kesinlikle fiziko-kimyasal izler bırakmış olurdu. Basitçe söylemek gerekirse, tarih öncesi fabrikaların kalıntılarını aramamalıyız. Bunun yerine bu tür üretimlerin bıraktığı emisyonları araştırmalıyız. Schmidt, bunun bir suçu araştırırken parmak izlerini aramaya benzetiyor. Böyle durumlarda önce mümkün olan en fazla bilgiyi toplamaya çalışırız ve ancak ondan sonra suçluyu bulmaya koyuluruz. Peki neden aynı yöntemi antik bir medeniyet arayışında da uygulamıyoruz? Başlangıç olarak tipik olmayan yerlerde önemli miktarlarda radyoaktif element birikimlerine dikkat etmeliyiz.
Bu radyoaktif elementlerin kendiliğinden oraya ulaşmış olması pek olası değildir. Garip bir şekilde bu bizi gizemli Indus Vadisi uygarlığına geri götürüyor. Hindistan'ın kuzeybatısındaki Rajasthan eyaletinde yapılan kazılarda arkeologlar bir radyoaktif kül tabakası keşfettiler. Ancak bu inanılmaz bulgular bununla sınırlı değildi. bin dokuz yüz yetmiş yedide araştırmacı David Davenport, Indus'un büyük şehirlerinden biri olan Mohenjo-Daro'nun kalıntılarında kazılara başladı. Kısa süre sonra elli metre çapında bir çukura rastladı ve içindeki tüm taşlar erimiş ve cam benzeri bir maddeye dönüşmüştü. Ancak böyle bir fenomen yalnızca yaklaşık bin beş yüz santigrat dereceye ulaşan çok yüksek sıcaklıklarda meydana gelebilirdi. Bu durum Indus Vadisi uygarlığı topraklarında bizim çağımızdan çok önce bir nükleer patlamanın meydana geldiği izlenimini veriyordu. Garip bir şekilde antik efsaneler bu cesur spekülasyonları doğrular niteliktedir. Mahabharata, Hint edebiyatının en büyük destan eserlerinden biridir. Sadece Hindistan'da değil, dünyanın birçok yerinde inanılmaz bir kültürel öneme sahiptir. Bu eserin sayfalarında on bin güneş kadar parlak bir patlamanın, tüm ulusları yakıp yok edebilecek kadar güçlü bir patlamanın tasvirleri yer alır. Dahası böyle bir patlamanın ardından hayatta kalanların tırnaklarının ve saçlarının döküldüğü, toprağın ve yiyeceklerin kirlendiği açıkça anlatılır. Tıpkı Hiroşima'daki nükleer felaketin sonuçları gibi değil mi? Ancak Indus Vadisi uygarlığının temsilcileri, milattan önce üçüncü bin yılda nükleer silahlar yaratacak kadar gelişmiş olsalar bile yine de insandılar. Peki ya insan öncesi toplumlar? İlginçtir ki gezegenimizin tarihindeki diğer dönemler de dolaylı olarak akıllı müdahalelere işaret ediyor. Bugün insan faaliyetlerinin neden olduğu, dünyanın çeşitli yerlerinde ani sıcaklık artışlarının yaşandığı hipertermi çağında yaşıyoruz. Ancak elli altı milyon yıl önce dünyada benzer bir şey meydana geldi. Sıcaklık o kadar dramatik bir şekilde arttı ki kutuplardaki ortalama sıcaklık yirmi dereceye ulaştı. Elbette aşırı endüstriyel faaliyet bunun nedeni olamazdı ya da olabilir miydi? Bilim insanları şimdi bu durumdan siyanobakterileri yani mavi yeşil algleri sorumlu tutuyorlar. O dönemde dünya okyanuslarındaki siyanobakteri nüfusu birkaç yüz kat arttı. Ancak siyanobakterilerin iklimi tam olarak nasıl etkilediği hala gizemini koruyor. Yoksa onlar çok daha ileri bir toplumun sadece yan ürünleri miydi? Kristal bir medeniyet fikri birçok kişi için hala kavranamayacak kadar uzak görünse de onlar bile milyarlarca yıl önce başka organizmaların gerçekten gezegenimizi yönetmiş olabileceği olasılığını tamamen reddetmiyorlar. Peki insanlar her gün karşılaştıkları varlıkların yeteneklerini hafife alıyor olabilir mi?
Japon biyolog Toshiyuki Nakagaki iki bin yılında akıllara durgunluk veren bir deney yapmaya karar verdi. Bir küf örneğini farelerin zeka ve hafızasını test etmek için kullanılan bir labirentin girişine yerleştirdi. Labirentin diğer ucuna ise bir şeker küpü koydu. Birkaç saat sonra bilim insanı gözlerine inanamadı. Küf sanki şekerin kokusunu algılamış gibi ipliklerini aramaya başladı. Küfün miselyumu labirentteki her kavşakta dallanıyor, çıkmaz sokaklara ulaşanlarsa geri dönüp tekrar başlıyordu. Kısa sürede küf uzun zamandır beklenen şeker parçasını sarmıştı. Başka bir deyişle küfün zekası bazı hayvanlarınkinden bile üstündü. Mütevazı tahminler dünyada yaklaşık yüz altmış bin mantar türü olduğunu gösteriyor. Milyonlarca yıl boyunca en zorlu koşullarda sessizce evrim geçirdiler. Şimdi ise karmaşık insan teknolojileri kadar etkili bir şekilde çevrelerini değiştirme yeteneğine sahipler. Örneğin radyasyon seviyelerinin hala yüksek olduğu Çernobil'de araştırmacılar, radyoaktif atıklarla beslenebilen ve aynı zamanda çevresini temizleyebilen bir mantar keşfettiler. Kendimizi evrimin zirvesi olarak görüyoruz. Ancak aramızdan kaç kişi sadece varlığıyla dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilir? Buna ek olarak birkaç yıl önce Amazon yağmur ormanlarını inceleyen Yale Üniversitesi'nden bir grup öğrenci, plastik atıklarla beslenebilen bir mantar türüne rastladı. Bu olay oldukça beklenmedik bir şekilde gerçekleşti. Mantar daha fazla inceleme için yerleştirildiği kabı basitçe yedi. Ancak milyonlarca yıl önce zeki mantarlardan oluşan bir medeniyet dünyada var olsaydı nasıl görünürdü? Genellikle mantar dediğimiz şey aslında buzdağının sadece görünen kısmıdır. Asıl gizem tüm gezegenimizi neredeyse saran ince ipliksi bir ağ olan miselyumun içinde saklıdır. on santimetre küp toprakta şaşırtıcı bir şekilde sekiz kilometre mantar ipliği bulabilirsiniz. Yani yerden çıkan o mantarlar bu ağların yalnızca uç noktalarıdır. Organizmanın sporlarını yaydığı araçlar. Günümüzde bilim insanları miselyumun yalnızca besin ve kimyasalları taşımakla kalmayıp aynı zamanda zeki ve kendi kendine öğrenen bir iletişim ağı olarak da işlev gördüğü konusunda büyük ölçüde hemfikirdir. En şaşırtıcı kısmı ise mantarlarda merkezi bir sunucu olmamasıdır. Her iplikçik bağımsız çalışır ve topladığı bilgiyi miselyum boyunca her yöne iletebilir. Daha da garip olan bu yapının modern internet yapısına benzemesidir. Anlaşılan o ki oldukça gelişmiş bir iletişim sistemi tüm bu süre boyunca ayaklarımızın hemen altında yatıyormuş. Antik çağlarda böyle bir miselyum ağı yalnızca siyanobakteri gibi diğer organizmaların gelişimine katkıda bulunmakla kalmayıp aynı zamanda izlerini de kapatabilirdi. Yani eğer zeki mantarlar bir zamanlar plastik ya da hatta radyoaktif silahlar üretmişse bu atıklardan çoktan kurtulmuşlardır. Görünen o ki insanlar sonunda hiçbir kanıt bulamayacak. Peki dünyanın sadece tek bir medeniyete ev sahipliği yapabileceğini kim söyledi? Belki de gezegenimizde her birkaç on yılda bir yeni toplumlar ortaya çıkıyordur. Özellikle de sonunda bazı ilginç ipuçları elde ettiğimizi göz önünde bulundurursak. bin dokuz yüz yetmiş yılında efsanevi Doctor Who dizisinin bir bölümünde Silurian olarak adlandırılan fantastik insansız sürüngenler ortaya çıktı. Hikayeye göre bunlar dünyadaki ilk zeki varlıklardı. Elbette o zamanlar bu sadece masum bir eğlenceydi. Ancak bu konsept daha sonra belirli bilimsel gerçeklerle desteklendi. Hepimiz dinozorların devasa fosilleşmiş kalıntılarını gördük. Ancak gerçekten nasıl yaşadıklarını biliyor muyuz? Uzun yıllar boyunca bilim camiası dinozorların vahşi ve oldukça aptal yaratıklar olduğuna inandı. Kafatası boşluklarına yapılan analizlere göre devasa Stegosaurus'un beyni cevizden daha büyük değildi. Ancak son araştırmalar aksini gösteriyor. Paleontolog Diego Pol, iki bin yirmi bir yılında çoğu dinozorun düşündüğümüzden çok daha zeki olduğunu kanıtladı. Örneğin Maiasaura türüne ait bireyler her yıl yuva yapmak için aynı yere geri döndüler. Bu durum dinozorların yerin konumunu hatırlayacak ve avantajlarını değerlendirecek kadar zeki olduklarını gösteriyor. Maiasaura'nın iş bölümü bile geliştirdiği yüksek olasılıkla erkekler yuva yapan dişileri ve yumurtaları korurken genç dinozorlar çevreyi keşfederek uygun yiyecek aradılar. Bu durum ceviz büyüklüğündeki beyinlere sahip yaratıkların davranışlarından çok daha karmaşık bir davranış. Bu verileri analiz eden araştırmacı Lori Marino, çoğu dinozorun hantal sürüngenlerden ziyade zeki kuşlara benzediği sonucuna vardı. Hayatınızda hiçbir karga ya da papağanın başka bir kuşun birkaç atıştırmalık çalabilmesi için insanın dikkatini dağıttığına şahit oldunuz mu? Bana güvenin, çok daha fazlasını yapabiliyorlar. Kuşların da vücutlarına kıyasla küçük beyinleri olduğunu hatırlamak ilginçtir. Bu da onların uçmasını sağlar. Zira beyinleri büyük olsaydı başlarını kaldırmakta zorlanırlardı. Buna rağmen beyinlerindeki nöronlar yoğun bir şekilde paketlenmiştir. Memelilere kıyasla gram başına birkaç kat daha fazla nöral bağlantıya sahiptirler. Bu da küçük bir beynin dinozorların kendi imparatorluklarını kurmalarına engel olmadığını gösteriyor. Bugün insan beyni ilkel atalarımızın beyinlerinden çok daha farklı değil. Ancak bu bizi uzay gemileri fırlatmaktan alıkoymadı. Peki eski sürüngenleri neden bu kadar küçümsüyoruz? Bu bilim insanlarının en zekilerinden biri olarak gördüğü küçük dinozor cinsi olan Troodon'dur. Hatta bazı araştırmacılar daha büyük akrabalarını çiftlik hayvanları gibi yetiştirdiklerini bile ileri sürüyor. Başka bir deyişle en azından bir tarım toplumu seviyesine kadar gelişmiş olabilirler. Garip olanı ise fiziksel özellikleri insan benzeri bir şeye çarpıcı bir şekilde benziyor. Bunlar insanlar dünyada ortaya çıkmadan çok önce gelişmiş bir medeniyet geliştiren kadim varlıklar olan gerçek Silüriyenler olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım. Ben Güneş Aktüs, Ersan Juan kanalından sevgiler.